Merhaba arkadaşlar. Orbital Yayınları deneme sınavlarından 7.sindeyiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz atomlar konusuyla ilgili. Değişik elementler verilmiş bize. 9, 10, 12, 13 proton sayılı. Bu element atomları için hangisi yanlıştır diyor. Biz burada atom hacmini sormuş, elektronegatifliğini sormuş. İlk yapacağımız şey nedir? Grup periyot bulmak. Bulalım. X, 2, 7. İkinci periyot 7A. Y 10, 2, 8. İkinci periyot 8A. Z 12, 2, 8, 2. Üçüncü periyot 2A. Z 13 ise 2, 8, 3. Bu da üçüncü periyot 3A grubu elementi. Bu 2A, bu 8A, bu ise 7A'dır. 1. Atom hacmi en büyük olan Z'dir. Bakın şimdi katman sayıları 2 katmanlı, 2 katmanlı, 3 katmanlı, 3 katmanlı. 3 katmanlar daha büyük hacimli bir atom ama grubu küçük olacak ki çekirdekteki proton sayısı daha az olsun ve çekim gücü biraz daha az olsun, çap genişlesin. Niçin? Çünkü cetvelde sol aşağı yönde çap arttığı için grubu küçük, periyodu büyük olan şıkkımız Z'dir. Onun için bir doğru. A şıkkı doğru. B. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan T'dir. Bakın iyonlaşma enerjisi ile atom hacmi nedir? Ters orantılıdır. Atom hacmi iyonlaşma enerjisi en küçük olan T diyor. Burada bakarsak iyonlaşma enerjisi en küçük olan T'dir tabii ki. Çünkü hem periyodu büyük, yani katmanı fazla, katmanı fazla olduğu için çapı büyük ve çekirdek en dış katmana daha az çekim yapıyor. Dolayısıyla iyonlaştırması kolay, daha küçük bir enerjiyle iyonlaşır ve bizim bir durumumuz vardı. Niçin Z değil de T? Halbuki çapı en büyük Z'dir. Bakın iyonlaşma enerjisinde özel bir durum var. Onun için ben direkt Z demiyorum. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı durumumuz vardı bizim. Yani 2A büyüktür 3A'ydı. 3A'nın iyonlaşma enerjisi daha küçüktür 2A'dan. Onun için ben Z'yi değil T'yi seçtim. Bu doğrudur. Ama sen bu 2A 3A durumunu unutsaydın çapla ters derdin, Z'yi seçerdin. Ben direkt çapla ters desem kesinlikle doğru olmaz yani. Bakmam lazım. İyonlaşma enerjisinde çaptan farklı bir durum daha var. 3 aşağı 5 yukarı durumu. Küresel simetrik olduğu için 3A 2A'dan daha küçüktür. Onun için Z T'den daha küçüktür. B de doğru oluyor yani. C. Elektron ilgisi en yüksek olan Y'dir. Elektron ilgisi ne demekti? Elektronları alma isteği yani, değil mi? Elektronları kim almak ister? Çapı daha küçük olan bir atom elektronları almak ister. Çapı en küçük kimdir burada?
X de küçük, Y de küçük. Ama Y burada 8A. 8A nedir? Soy gaz. Soy gazları elektron almak ister mi? Hayır. Almaya karşı bir isteği yok. Çünkü bağ yapmaz, bileşik yapmazlar. Bu soy gaz olduğu için yanlıştır. Onun için 7A olan X olması lazım. Doğru cevabımız. Cevabımız C oluyor. Ben yine diğer şıkları okuyayım. D şıkkı elektronegatifliği en büyük olan X'tir. Evet doğru çünkü çapı küçük ve grubu da 7A olduğu için. E değerlik elektron sayısı en büyük olan Y'dir. Evet 8A 8 tane var. Cevabımız C oldu, kesinleşti. İkinci sorumuz gazlar sorusu. Gaz kanunları. İçinde ideal gaz X gazı bulunan elastik bir balona işlemleri yapılıyor. Bu işlemler sonucunda elastik balonun hacminde oluşan değişim, hacmi artar mı azalır mı değişmez mi şeklinde bize doğru verilmiş diyor. Bir, aynı sıcaklıkta bir miktar daha X gazı ekleniyor. Bakın bu elastik, yani ideal pistonlu kaplar gibi düşünün siz bunu. Burada basınç sabittir yani. Ben gaz eklesem de basınç sabit olduğu için PV eşittir nRT'den T zaten değişmiyor. R değişmiyor. P değişmiyor. N arttığı için gaz ekleyince V de artar. Bir doğru. Çünkü daha çok gaz daha çok hacim kaplar. Bunun için. 2. Aynı basınçta daha soğuk bir ortam bırakılıyor. Tabii ki soğuttukça ne olur peki? Yaz PV eşittir nRT'yi. Değişen tek şey T'yi azaltmak. R sabit zaten. P ideal pistonlu kap gibi düşün. P de sabit. Burada N de sabit, gaz eklemiyoruz içine. Sıcaklık düştükçe hacim azalır, büzüşür. Doğru. 3. Aynı sıcaklıkta daha yüksek bir ortama bırakılıyor. Şimdi burada yüksek bir ortamda değişen ne? Burada yükseklik dış basıncı değiştiriyor. Şimdi dış basınçla iç basınç aynı, ideal pistonlu kap gibi siz düşünün burada elastik balonu. Dış basınç ne olur yükseklik artınca? Basınç düşer, değil mi? Yüksek rakımda basınç daha azdır. Onun için dış basınç düşünce iç basınç da düşer ve PV eşittir nRT'den. Bakın burada ise tam tersi. T sabit, ısıtıp soğutmuyoruz. N sabit, gaz ekleyip çıkarmıyoruz. R zaten sabit. İç basınç düştüğü için hacim artar. Burada hacim artar. Burada hacim artar. Burada hacim azalır. Onun için artar, azalır, artar olacak E şıkkı. Evet, üçüncü sorumuz çözeltiler sorusu. Çözücü ve çözünen türleri aşağıda belirtilen maddeler karıştırılarak tablo 1, 2, 3, 4'teki çözeltiler elde ediliyor. Hangisi yanlıştır? Şıklardan biz direkt gidelim. Bir nolu çözelti elektriği iletir. Bir nolu çözelti nedir? Tuz ile suyun karışımı. Tuzlu su çözeltisi. Tuzlu su. Tuzlu su iletir mi? Tabii ki iletir. Çünkü tuz su da iyonlaşır. 2 nolu çözelti iletmez. 2 nolu çözelti nedir? Şekerli su çözeltisi. Şekerli su tabii ki iletmez çünkü iyonlaşmaz. 3 nolu çözeltide iyon dipol etkileşimi görülür. Bakın 3 nolu çözelti ne? Alkol tuz karışımı. Alkol nedir? Polar bir molekül. Yani dipol.
Hidrojen bağı da var ama önemli olan dipol olması burada. Yemek tuzu nedir? İyonik bileşik, iyon. Bağımız ne burada? Tuz alkolde çözünür mü? Tabii ki çözünür. Çünkü bu iyon, bu dipol. Bu da polar, bu da polar. Çözünür. Peki hangi bağ sayesinde çözünür? İyon dipol bağı sayesinde çözünür. Onun için 3 doğru, C şıkkı. D. 4 nolu çözeltide. Neymiş bu 4 nolu çözelti? Alkol şeker çözeltisi. Alkol, şeker. Alkol şeker içinde çözünür mü? Tabii ki çok iyi çözünür. Peki hangi bağ sayesinde çözünür? Şimdi alkolde hangi bağlar var? OH yapısından dolayı hidrojen bağları var içinde bol miktarda. Peki şekerde hangi bağ var? Arkadaşlar şekerin açık yapısını çizersem 6 karbon var ve 6 karbonun 5'inde OH'lar var. Çünkü şeker bir polialkoldür aynı zamanda ve ucundaki karbonda ise çift bağ OH var. Aldehit yapısı var. Zaten şunlar bize neyi gösteriyor? Hidrojen bağının olduğunu gösteriyor. Bol miktarda hidrojen bağı var. Çünkü fona uyan bir madde. Şekerin açık yapısı. Demek ki şekerde de glikozda da hidrojen bağı var. İkisinde de hidrojen bağı olduğu için çözünmesi de hidrojen bağı sayesinde gerçekleşiyor. Demek ki şekerin alkolde çözünmesi hidrojen bağı sayesinde oluyor. Bu etkindir. Doğru. E. Birinci ve ikinci çözeltide solvatasyon. Ne demekti solvatasyon? Su hariç herhangi bir maddenin çözmesi. Bakın 1 ve 2'de ne var? Su var. Suyun çözmesi olmaz. Nedir bu? Hidratasyon. Çünkü hidrat su demektir. Solvent bir çözücü demektir. Mesela solüsyon diyoruz değil mi? Çözelti, çözücü veya solution, çözüm. Demek ki solvatasyon su hariç herhangi bir çözücü içindeki çözünmedir. Ama hidratasyon suda çözünmek demektir. Bakın 3-4 suda çözünmüyor. Ama 1 ve 2 suda çözünüyor. Onun için E şıkkı yanlış. Cevabımız E. Dördüncü sorumuzdayız. Reaksiyon ısısı sorusu. Yukarıda verilen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine göre hangileri doğrudur? 1. Tepkime endotermiktir. Bakın düşük enerjili girenlerden yüksek enerjili ürünler oluşmuş değil mi? Yani enerji artışı olmuş. Niçin? Çünkü ısı almış. Isı alan tepkime endotermiktir, doğru. 2. Ürünlerin ısı kapsamları toplamı. Ne bunlar? C artı D. Bakın B kadar. Bayağı fazla. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Girenlerin reaktif ne demek? Giren demektir. Girenlerden daha büyüktür. Girenler 2 birim. 5'e 2 değil mi? Ürünler daha fazla. Demek ki ürünlerin ısı kapsamı iç enerjisi daha büyüktür. Doğru. 3. Tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Kendiliğinden ne demek? Dışarıdan hiçbir etki olmadan, hiçbir enerji almadan demek kendiliğinden. Başladıktan sonra sonuna kadar gider demek. Hayır. Bu enerji vermeyi kestiğin an tepkime durur. Sürekli enerji vermen gerekiyor. Dolayısıyla kendiliğinden olmaz. 3. Entalpi. Entalpi nasıl bulunuyordu? Delta H eşittir ürünler eksi girenler. Yani B eksi A. Ama burada A eksi B demiş. Yanlış. Küçükten büyük diye bir şey yok. Ürün eksi giren var. Küçüklük büyük önemli değil. Önemli olan burada ürünlerden girenleri çıkarmak. Bu da B eksi A yapar. Cevabımız A şıkkı.
Beşinci sorumuz 11. sınıf reaksiyon hızı sorusu. Reaksiyon hızını etkiden faktörlerden katalizör etkisi. Grafikten direkt belli oluyor zaten burada. Yukarıda verilen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine göre hangisi yanlıştır? A. 2 nolu tepkimede katalizör kullanılmıştır. Katalizör ne yapıyordu? Eşik enerjisini, aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandırıyor. Bakın burada birinci tepkimede aktifleşme enerjisi veya aktifleşmiş kompleks enerjisi yüksek bir bölge, değil mi? Yani başlangıç tepe farkı yüksek. Ama ikincisinde ne olmuş? Bu tepe noktası aşağı inmiş, değil mi? Yani aktifleşme enerjisi düşmüş. Niçin düşmüş? Çünkü katalizör kullanılmıştır. Doğru. 2. B. Bir nolu tepkimede aktifleşmiş kompleksin enerjisi daha büyüktür. Bakın aktifleşmiş kompleks bir nolu tepkimede daha büyük bir değer. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Ama 2 nolu tepkimede daha küçük bir değer. Yaklaşık yarısı kadar. Onun için 1 nolda daha büyüktür. Onun için daha yavaştır. 1 nol tepkime daha yavaş. Niçin? Çünkü katalizör yok. Katalizörsüz. Ama 2 nolu tepkime daha hızlı. Çünkü katalizör katılmış ve EA daha düşmüş. EA2 küçüktür EA1'den. Dolayısıyla V1 büyüktür V2'den. Pardon, V2 büyüktür V1'den. C. 2 nolu tepkimenin entalpisi daha düşüktür. Katalizör entalpiyi değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Sadece tepkimeyi hızlandırır. Katalizör dengeyi bozmazdı, sabitleri değiştirmezdi, yönünü değiştirmez, başlatmaz, delta H'ı değiştirmez, giren ve ürünler değiştirmez, değil mi? Bak şimdi aynı yerden başlıyor, aynı yerden bitiyor. Delta H neydi? Bu farklı, ürün eksi girendi. Bu değişmiyor. Demek ki C şıkkı yanlış. Altıncı sorumuz kimyasal denge sorusu. Yukarıda basamakları verilen kimyasal tepkimenin derişimler türünden denge bağıntısını yazınız diyor. Şimdi hız sorsaydı hangi adımı yazardık? Yavaş adımı. Yani A çarpı B kare. Ama bize denge bağıntısını soruyorsa yavaş adım mı? Hayır. Net tepkime. Yani taraf tarafa topluyorsun. Toplarsan ne olur? A'lar birbirini götürür. Direkt toplayacaksın. Hiç çarpı bölümü yok burada. Direkt topluyorsun. C artı 2B artı E diyorsun. Ama tabii C'ler de birbirini götürüyor. Onu da görün buradan. 2B artı E eşittir 2D artı F tepkimesi oldu ve hepsi gaz. Dolayısıyla denge sabiti eşittir ürünler D'nin karesi çarpı F bölü girenler B'nin karesi çarpı E. Yani A şıkkı.
Yedinci sorumuz 11. sınıf asit baz dengesi sorusu. Zayıf bir asit olan HA'nın aynı koşullarda, koşul kimyada çok önemli. Eğer aynı koşul diyorsa dış basınç ve sıcaklığı aynı demektir. Aynı sıcaklıkta yani. Çözeltiler için hangileri aynıdır? Bir kere bunlar zayıf asit. %100 iyonlaşmıyor. Az iyonlaşıyor. 1. Çözünen HA'nın mol sayıları. Hacimleri aynı. Molariteleri farklı olduğu için molleri farklıdır. Çünkü molarite eşittir mol bölü hacimden. Hacim aynı ama molaritesi farklıysa mol de farklıdır. Bakın bu 0,1 mol, bu ise 0,2 çarpı 1'den 0,2 mol. Farklı. Bu farklı. 2. Asitlik sabitleri, denge sabiti. Asitlik sabiti, denge sabiti neye bağlı? Yalnızca sıcaklığa bağlı. Asitlerimiz de aynı asit olduğu için ve aynı koşullar, sıcaklık da aynı, denge sabitleri aynıdır. 3. İyonlaşma yüzdeleri. Bakın şimdi, eğer bu kuvvetli asit olsaydı zaten her durumda %100 iyonlaşıyordu. Aynı olurdu. Bu da %100, bu da %100 olurdu. Ama bu zayıf bir asit. Zayıf asitler %100 iyonlaşmaz ki, az iyonlaşır. Peki burada ne yapmışlar? Biraz daha seyreltmişler. Değil mi? Su katıp seyreltmişler. Bu yüzdeyi değiştiriyor. Çünkü su kattıkça, seyrelttikçe denge bozulur. Denge sağa kayar hacim arttığı için. Bu da iyonlaşma yüzdesini arttırıyor. Bununla ilgili videomuz, deney videomuz kanalımızda mevcut. İyonlaşma yüzdesi deneylerle anlatım videosunu izleyebilirsiniz. Bu da yanlış. Cevabımız Bursa. Yalnız 2. 8. soru 11. sınıf KÇ yani çözünürlük dengesi sorusu. AgCl tuzunun saf sudaki çözünürlüğü 0,1 molar NaCl çözeltisindeki çözünürlüğünün kaç katıdır? Evet, çözünürlüğe ortak iyon etkisi. Çünkü bu tuzun kloruyla bu tuzun kloru ortak iyondur. Önce ben saf sudakini bulayım. KÇ'si verilmiş zaten. Saf sudaki basit. AgCl'yi iyonlaştıracağız. Ag artı 1 ve klor eksi 1 verecek birer tane denge. Bu katı katı alınmaz. Denge sabiti neydi? Ürünler Ag artı derişimi çarpı klor eksi 1 derişimi. Ve bilmiyorsun X'e X bunlar. KÇ'miz neydi? 10 üzeri eksi 10 eşittir diyorsun. X çarpı X. X kare 10 üzeri eksi 10 ise X eşittir 10 üzeri eksi 5 molardır. Ben neyi buldum? Saf sudaki çözünürlüğünü buldum ben. Şimdi ortak iyonun etkisine bakacağız. Ortak iyonda önce ben içine kattığım tuzu iyonlaştırayım. Yemek tuzu. Bakın yemek tuzu denge değil, tek yönlü iyonlaşıyor. Çünkü denge sabiti verilmemiş bize. Demek ki tek yönlü. Zaten biliyoruz biz. Çok çözünen bir tuzdur. Ve 0,1 molar bayağı çok çözünmüş. %100 iyonlaştığı için bütün tuzlar. Bu da 0,1 molardır. Bu da 0,1 molar klor eksi 1 suya verir. Bu bir dursun. Geldik gümüş klorüre. Bu az çözünen bir tuz. Denge şeklinde iyonlaşacak ve aynı şey Ag artı 1 ve Cl eksi 1 verecek.
Kaç çözündüğünü bilmiyoruz. Bu sefer Y çözünsün. Daha farklı bir sayı. Bu da Y'dir, bu da Y'dir ve denge sabiti bunun içindir KC. Şimdi KC'yi yazarsam Ag iyonları derişiminin klor eksi 1 iyonları ile derişimine çarpımıdır. KC değeri değişmez, sıcaklık değişmedikten sonra 10 üzeri eksi 10 eşittir. Buradan biz kimi alacağız? Na hariç hepsini alacağız biz burada. Bunları biz alacağız. Na yok çünkü burada. AG'miz Y kadar. Klor ise bütün klorları topluyorsun 0,1 artı Y kadar. Üzeri sayı yok. Şimdi bu işlem yaparsan sonuç çıkar. Ama bu işlem uzun bir işlem. Y kare çarpı 0,1 Y yani ikinci dereceden denklem çıkıyor. İşlem kolaylığı yapsan daha iyi olur. Sonuç değişmez ama çok daha küçük fark yaratır. Bu da zaten sorularda bize yuvarlak hesap veriyor. Onun için ihmal yapsan daha iyi. İhmal nerede yapılır? Bir kere çarpma işleminde ihmal olmaz. İhmal toplama veya çıkarma işleminde küçük olan sayı ihmal edilir. Çünkü sonucu çok değiştirmiyor. Burada kim küçük? 0,1 mi daha küçük? Y mi daha küçük? Kim daha az çözünen tuzsa, kimin denge sabiti varsa o ihmal edilir. KC'si olan madde AgCl ihmal ediliyor. Yani Y ihmal edilir. Çünkü bu az çözünüyor, küçük sayı. Ama KC'si olmayan madde çok çözünen bir tuz olduğu için değeri fazladır, ihmal edilmez. Yani bu Y sayısı 0,1'den kat kat daha küçük. Onun için bunun sonucu ne oldu artık? 10 üzeri eksi 10 eşittir Y çarpı 0,1 oldu. Y'miz de 10 üzeri eksi 9 molar yapar. Ben şimdi neyi buldum? 0,1 molar NaCl içindeki çözünürlüğünü buldum ben şimdi. Bana neyi soruyor? Kaç katıdır diyor. Saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 5'ti. Bundaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 9'du. Ne yapar bunu oranlarsam? 10 üzeri 4 yapar. Yani 10 üzeri 4 ne demek? 10.000 katı. D şıkkı. Geldik 9. sorumuza. Elektrokimyasal piller sorusu. 1 molar çinko nitrat çözeltisine çinko çubuk, 1 molar HCl çözeltisine platin çubuk daldırılarak şekildeki pil oluşturuluyor. Bu pil sisteminde zamanla çinko elektrodun kütlesi azaldığına göre. Evet, bu cümleden neyi bulacaksın? Kim anot, kim katot tespit ediyorsun. Bakın pil sorularında ilk işimiz bu. Anot kim, katot kim bul. Sorunun %70 çözülmüştür. Bakın çinko elektrodun kütlesi azalıyorsa bu anottur. Niçin? Çünkü anotta yükseltgenme oluyor. Yani çinko artı 2'ye yükseltgenerek aşınıyor, kütlesi azalıyor. Bu çinko çubuktu. Yani metaldi bu. Metalimin kütlesi azalıyorsa girenler kısmındadır sıfır yüklü metal ve aşınıyordur, harcanıyordur kütlesi. Onun için bu anot. Demek ki katotta ise İndirgenme olacak. Peki kim indirgenir? Çözeltideki madde indirgenir. Çözeltideki katyon. Çözeltideki katyon ne? Platin mi? Değil. Platin çubukta. Çözeltide HCl var. HCl'nin katyonu ne? H artı. Demek ki bu H artılar indirgenerek harcanıyor. H artı indirgenerek harcanırsa H artı iyon derişimi azalır. Bu da pH'ın artmasına sebep olur. Çünkü asitlik düşüyor. Biz okuyalım sorumuzu. Hangisi yanlıştır? 1. Birinci hücre anot, ikinci katottur. Doğru. Zaten başta hepsini anlattım ben. B. Dış devrede elektron akımı ZN'den PT'ye doğru gider. Doğru. Çünkü elektron akımı telde anottan katoda doğru gider. Çünkü burada elektronlar çıkıyor, burada alınıyor. Doğru. C. Tuz köprüsünde eksi yüklü iyonlar ne bu? Anyonlar. Anyonlar nereye gider? Birinciye, anota gider. Ki oradaki yük denkliğini sağlasın diye. Doğru. D. İkinci yarı hücrede zamanla H2 gazı açığa çıkar. Tabii ki çünkü indirgenme oluyor. Bu H artılar harcanıyor. Nasıl harcanır peki? Bu H artılar, HCl'nin H artıları çinkodan gelen elektronu alarak ne oldu? H2'ye indirgendi. 1 bölü 2. 1 bölü 2, pardon, buraya 1 bölü 2 yazacağız. Ve dolayısıyla bu bir gazdır, elementtir. Bu gaz açığa çıkar. Doğru. E. Zamanla ikinci yarı hücrede pH düşer. Bakın H artı düşer, pH artar. Bunlar birbirine zıt. Çünkü eksi logaritmasıdır. Cevabımız E şıkkı. 11. soru organik kimyaya giriş konusu. Organik ve organik olmayan bileşikler için hangisi yanlıştır? A. Organik CH4. Evet, hidrokarbonlar, metan. Anorganik yemek tuzu tabii ki çünkü içinde karbon yok. A doğru. B. Şimdi karbondioksit, karbon olduğu halde istisnalar vardı. Organik olmayan maddeler. Ne bunlar? Karbon monoksit, karbondioksit ve CO3 eksi ikili bileşikler. H2CO3, CaCO3 gibi. Yani CO, CO2, CO3. Bunların hiçbiri organik değildir. Başka siyanürlü bileşikler organik değil. Ne bunlar? HCN, bakın hem H var hem C var. Karbon var ama organik değil, istisnaen ve metal siyanür bileşikleri. KCN, KCNO, NaCN vesaire hiçbiri organik değil. Ama burada organik demiş. Yanlış. Ama şöyle bir bileşik olsaydı CH3CN, bakın bu organik. Her siyanürlü de organik değil diyemeyiz. Metal siyanür bileşikleri organik değildir. Veyahut da hidrojen siyanür bileşikleri. Ama alkil siyanür bileşikleri organiktir. Onun için B şıkkı organik olmuyor. 11. sorumuz. Kanda bulunan karbonik asit, yani H2CO3 aslında bu. Karbonik asit.
Hangi bağlı bileşik olup? Bir kere kovalent bağlı değil mi? Ne için? Çünkü içinde hiç metal yok veyahut da kökler yok. Lewis gösteriminde kaç çift ortaklanmamış elektron ve kaç çift ortaklanmamış. Yani bağ yapan ve bağ yapmayan elektron çiftlerini bize soruyor. Bunun için ben Lewis nokta yapısını çizeceğim. Çizeyim. Bir kere OH arasında tekli bağ var. H, O. Tek bağ, C çift bağ O demiş zaten. Tek bağ O, O ile H arasında tek bağ var. Geldik ortaklaşmamış elektron çiftlerine. Bir kere H ve C'de kesinlikle bulunmaz. Oksijenlerde bulunur ikişer çift. Burada da var ha, unutmayın bunu. Şimdi ortaklaşmamış diyor. Bunları sayalım. Kaç çift demiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 çift ortaklanmamış var. Peki ortaklanmış ne demek? Bağ yapmış demektir. Bağ sayısı demektir. Sayalım biz bağları. Bütün bağları sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de bağımız var bizim. Dolayısıyla kovalent 6, 6 yani C şıkkı oluyor. 12. sorumuz organik kimya alkinler sorusu. Yukarıdaki yapı formülü verilen bileşik için hangisi yanlıştır? 1. Doymamış hidrokarbondur. Tabii ki çünkü pi bağı varsa doymamıştır. Bakın üçlü bağ var. B. AgNO3 tollens ile yer değiştirerek çökelek oluşturur. Tabii ki bu da doğru. Çünkü üçlü bağ karbonlarına bağlı, direkt bağlı H varsa bu H Tollens'teki Ag artı 1 ile buradaki H artı 1 yer değiştiriyor. Değiş tokuş yapıyor ve artık buraya Ag giriyor. Gümüş bilmem ne maddesi oluşuyor ve bu madde çökelektir. Doğrudur. Ama bu aldehit olsaydı yükseltgenme tepkimesi verirdi aynı maddeyle ve çökelek değil gümüş aynası oluştururdu. C 2 pentinle izomeridir. Bakın şimdi 2 pentin karbon sayısı 5 ve bir alkin kapalı formülü aynı mı acaba? Karbon sayısı aynısı aynıdır. 1, 2, 3, 4, 5. Karbon sayıları tuttu. İnle bitmiş alkin bu da tuttu. Demek ki kapalı formülleri aynı. Açık formülleri farklı mı? Evet farklı çünkü 2 pentin düz zincirlidir. 5 karbona üçlü bağ buradan bağlı. Bakın burada ise dal var. Burada dal yok. Dolayısıyla açık formülleri farklı olduğu için izomer. İki şart tutması lazım. Biri yetmez. Hem kapalı formülü aynı olacak hem de aynı zamanda açık formülü farklı olacak. C oluyor. D. Su ile tepkimesi sonucu 3 metil 2 bütanon oluşur. Evet bu da doğrudur. Su ile tepkimesinden bir kere keton oluşur. Çünkü alkinlerden sadece asetilen aldehit oluşturuyor. Su ile tepkimesi neydi?
Ketoenol tautomerisi. Ama diğer bütün alkinler keton oluştururdu. Peki 3 metol 2 bütenon diyebilir miyiz? Deriz. Şimdi burada ne oluyor biliyor musunuz? Burada şu pi bağı karbonlardan suyun ikiye bölersek H'si var, OH'si var. Suyun H'si fazla olan şu karbona girdi mi? Girdi. Niçin? Çünkü Markovnikov kuralı var. H'yi H'si fazla olan karbona katacaksın. Suyun H'sini biz burada kullandık. Geldik suyun OH'ına. OH ise komşu karbona gelecek. Buraya. Öncelikle bir alkol oluştu. Şu pi bağının biri gitti. Bunun ismi ne? Enol. Sonra bu enol ne oluyor? Tautomeriye uğruyor. Yani bu pi bağı buraya geçer. Artık burada tekli bağ kalır. Burada ikili bağ. Ve OH'nin H'si de buraya geçer. Ne oldu burası? CH3C çift bağı. Yani bir keton oluştu. Bunu da okursak, adlandırırsak buradan başlıyorsun. 1, 2, 3, 4. Bütanon, 2 bütanon ve 3 de metil var. 3 metil 2 bütanondur. Doğru. IUPAC adı. Yani şu anki hali. Adlandıralım biz bunu. 3 bağa yakın uçtan başlıyoruz. Buraya ben 1 diyorum numaralandırırken. 2, 3 ve 4 numaralı karbon olduğu için 3'te metil var. 3 metil 1 bütindir doğrusu. 3 metil 1 bütin. Ama burada ne yapmışlar? Tersten başlamışlar. Buradan başlamışlar. Hayır. Üçlü bağ yakın uçtan başlanır. Cevabımız E şıkkı yanlış. Evet. 13. ve son sorumuz. Yine organik kimya adlandırma sorusu. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin sistematik adı karşısında yanlış verilmiştir? IUPAC adı olacak. A şıkkı. Şimdi adlandırmaya karbonil karbonuna 1 diyerek başlıyoruz. Bu 1. Bu 2. Peki sen direkt düz zinciri seçip buna 3 dersen soru gider. 3 bu değil. Bu etili açıyorsun. Burada 2 tane daha karbon var aslında. 3, 4. Demek ki bu bir dal. Ana zincir burası ve 4 karbonlu. Yani bütanol, bütanal. 2 metil bütanol bunun doğrusu. 2 metil bütanal bileşiği. Ama burada ne demiş? 2 etil propanal demiş. Dalı bu düşünmüş. Hayır, dal bu değil. Dalımız bizim bu. Bu ana zincire dahil edilecek. Çünkü en uzun zinciri biz seçmemiz lazım. Bununla birlikte 4 oluyor. Bunu sayarsan 3. Onun için cevabımız A şıkkı. Biz genelde bütün şıkları yapalım. Propanon bunun IUPAC adıdır. Ama yaygın ismi aseton veya dimetilketon. C şıkkı 3 metil 2 bütenon, evet 1, 2, 3 de metil var ve 4 karbonlu olduğu için bütenondur, doğru. D şıkkı 3 büten 2 10, evet 1, 2, 3, 4 büten 10 ve 2'de 10 var, 3'te pi bağı var. 3 büten 2 10 diye adlandırılır. 4 metanol, evet tek karbonlu aldehit metanaldır veyahut da diğer yaygın ismi neydi bunun? Formaldehitti. Cevabımız A şıkkı. Evet, sınavımız burada bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.